Bir gözleri vardı beni benden alan, bir de başkaları vardı onu benden alan.
Her yere seni yazarım ama sana asla yazmam.
Duydum ki bensiz yaralı gibi.
Benim derdim kendimde, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini.
Benim olana göz dikersen senin olan her şeyi alırım.
Ben bana yapılanı unutmam. Ne iyiliği ne kötülüğü. Ve sanmayın ki yaptıklarınızı bir kenara yazmıyorum. Her şeyin yeri vakti var. Sadece bekleyin.
Gitsin ya. Böyle yani. Yürüsün gitsin ya. Gitmeyince de olmuyor. Geliyor yine olmuyor.
Ama ben onu çok sevdim. Ne güzel gözleri vardı ama, değil mi? Kocaman gözleri vardı.
Gülüm anla beni, yeniden özlemek seni. Aynı siyah beyaz ve aynı güneş ay gibi ve aynı yerde aynı havayı soluyorken de dahi. Seni kaybettiğim limana tekrar dönememek gibi. Ne olur anla beni.
Bizdeki romantikti iki serseri, biz seninle kışa girmiş yaz çiçekleri. Şimdi ayrı şehirlerde deliler gibi bekledim.
Yani Cemre'nin e, onu sevmeme gibi durumu yok. Büyülenmişler olur ya.
Yeniden gel, gel parçalansın bütün doğrularım. Ben hayalimde sadece seni kurgularım. Harap oldu duygularım ve kaçtı uykularım. Benim kaygılarım var, acılarım. Tükenmeyen ayrılık sancıları zamanla demir aldı gönlümün yolcuları.
Siz nasıl bir aşkın içine düşmüşsünüz böyle? Birbirinizi düşünmediğiniz tek bir anınız bile yok. Bir ilişki içinde misiniz bilmiyorum ama eğer değilseniz birbirinize ait olduğunuzu bilmeniz gerek. Açılmak için kimse karşısındakini beklemesin. Yani böyle bir aşkı ziyan etmeye kimsenin hakkı yok. Çok güzelsiniz.
Cemre başımayı söyle. Söyle. Dur. Susar mısın? Cemre başımayı söylüyor şu an. Söyle. Hadi ama.
Unuttum lan nasıl çalınır.
Ya sen beni unutursun, onu unutmazsın lan. <laughs> Söyler misin?
Düşmedi mi hala Cemre?
Allah! Cemre dedi.
İzmir o kadar güzelsin ki havanın güzelliğine bak, bir de şu manzaranın güzelliğine bakın ya.
Yani ben Kars'ta olduğum için böyle şeylere alışık değilim.
Sevilmek ne çok yakışır sana, adının yanında ne güzel durur adım. Al cennetine kabul et sen beni, seni çok seviyorum.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşığın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım da.
Hiç aşık oldun mu?
Sen aşık olmak ne biliyor musun lan?
Sen birini seviyorsun, o da seni seviyor.
Yok, o öyle değil. Sen birini seviyorsun. O kadar.
Bir daha söyle bakayım.
Seni çok ama çok ama çok seviyorum.
Sen benim ilk aşkımı elimden aldın.
Yazıklar olsun ki seni unutamayan beynime, tamam mı?
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde dinlesin de dur desin. Sevildiğini anlatıp da hak ettiğini söylesin.
Boom, Gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is getting right. Boom, all I need more space, so give me more room.
Yasla ruhunu bana, kır papatyası.
İstemem melek falan, bana bir kendi gelsin. Yaşadığım o cennetin.
Anlaşmak değildir nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verir.
Arkadaşlar bu trollse lütfen trollemeyin.
Koparmadan çiçek koklar gibi, hiç bozulmamış yasaklar gibi aklımdasın.
Anlamıyorum.
Geçmiş değil bugün Gibi yaşıyorum hala seni.
Değil mi?
Sen hep benim yanımdasın.
Bilemiyorum.
Gündüzümde gecemdesin.
Tamam.
Çalınmasın söylenmesin. Sen
Kimse anlamıyor abi. Ee, devam et. Aman Yusuf çok güzel şey. Şu an nerede oluyor?
Gibi yaşıyorum.
Bebeğim, ben mesaj atacak mı?
WhatsApp'tan yaz, konuşamam. WhatsApp'tan yaz, sıkıntı ne? WhatsApp'tan yaz.
Diye yine mi seveyim? Ben elimi sana verdim.
Sanki buram çok acıyor gibi oldu şimdi. Bu acı geçiyor mu?
Gitsin ya. Böyle yani. Yürüsün gitsin ya. Gitmeyince de olmuyor. Geliyor yine olmuyor.
Ama ben onu çok sevdim. Ne güzel gözleri vardı ama, değil mi? Kocaman gözleri vardı.
Gülüm anla beni, yeniden özlemek seni. Aynı siyah beyaz ve aynı güneş ay gibi ve aynı yerde aynı havayı soluyorken de dahi. Seni kaybettiğim limana tekrar dönememek gibi. Ne olur anla beni.
Her adım sevilmek ne çok yakışır sana.
Söz veriyorum seni bir daha, seni bir daha aldatmayacağım.
Ben söz veriyorum. Bir daha senin için ağlamayacağım.
Söz veriyorum seni bir daha, seni bir daha aldatmayacağım.
Ben söz veriyorum. Bir daha senin için ağlamayacağım.
Yüksek dağlara doğru haykırsam sevduğumu, belki dağlar anlardı.
Ne senden gidebildim ne sana geri dönebildim. Ne senle yaşayabildim ne de sensiz ölebildim. Sen benim on yedimdin, en heyecanlı dönemimdin. Ben sadece başkasıyla mutluluğunu görebildim. Eğer bir gün sorarlarsa Onur çoktan öldü dersin. Bunca zaman sevmemişsin, göremedim ya kördü dersin. Bu Mayıs zor geçecek, tüm ışıklar söndü dersin. Duygularımın katili sen, hayattayken öldürensin. Bu takvim defterinden Mayıs ayını koparttım ben. İzbe çökmüş hayallerime çıkmayan bir sokaktın sen. Yükselenim kafam, lakin bu gökyüzü hep alçalandı. İncelince kopmadık ki biz, bir anda parçalandık.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam.
Arches Beats.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanı. Sakın kaçma buraya gel lan kezbanım. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Sen hiçbirinden intikam aldın mı? İntikam aptalların işidir.
Ben sende tutuklu kaldım.
Cemcel oldu mu?
Evet. Kendi hayatımdan çaldım.
Cemcel.
Yedi cihan dolandım.
Bana mısın demiyor.
Kalkıp penceremden bir bak. Güneş açmış mı? Yağmur düşmüş mü? Dön bak dünyaya.
Yanlışsa yanlış de. Yanlışsa yanlış de. Cemre'ye söylüyorum bak bunu. Taraf tutmuyorum. Ben yani Cemre'nin e, onu sevmeme gibi durumu yoktu. Niye? Çünkü şeydi ya, hani böyle büyülenmişler olur ya.
Yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışların nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Sen benim ilk aşkımı elimden aldın.
Yazıklar olsun ki seni unutamayan beynime.
Benim ilk sevdiğim adamla arama girdin.
Ben yaptım zamanında, tamam mı? Senin için herkesi karşıma aldım.
Herkesi karşına sen mi aldın? Yoksa beni aldattığını bildiğin halde ben mi herkesi karşıma aldım? Ha?
Biz hiç beceremedik sevmeyi de terk etmeyi de. Aşk kokan dudakların karşısında direnmeyi de. Biz hiç beceremedik sevmeyi de terk etmeyi de. Aşk dolu masalların karşısında direnmeyi de.